Böyle zorlu bir rakibe karşı, iyi bir takıma karşı üstün bir oyunla 3 puan almak gerçekten bizi çok mutlu etti. Haftanın ilk maçını biz oynadık. Yani hedefte olan takımlardan bahsediyorum. Özellikle takımın oyunundan, bireysel performanslardan, özellikle takım savunması anlamındaki yaptığımız işler bugün itibariyle beni çok mutlu etmiştir. Çok iyi bir oyun oynadık. Takımın oyunundan da aldığı skordan da çok memnunum. Öncelikle onu söyleyeyim. Oyunun tamamında oyunun kontrolü bizdeydi. Özellikle ikinci golden sonra 3 tane 4 tane %100 pozisyonumuz var. Çok daha skoru arttırabilirdik. Daha farklı bir oyun ortaya koyabilirdik. Ama maalesef biraz pozisyonlarda rahat davranınca pozisyonları istediğimiz gibi sonuçlandıramadık. Belki de bugün için en üzücü taraf oydu. Yani 2-0'dan sonra harcadığımız pozisyonlar takım adına en negatif olaydı bu akşamki. Ama özellikle 90 dakikanın tamamında rakibe tek pozisyon bile vermedik. En önemli tarafı buydu. Demek ki nerede oynadığımızın, nasıl bir oyun oynadığımızın, hangi pozisyonda olduğumuzun oyuncularımız fazlasıyla farkında. Bu tarafı da beni çok mutlu etti. Öncelikle onu söylemek istiyorum. İnşallah bundan sonra aynı şekilde emin adımlarla yolumuza devam ederiz.
Hocam Orhan Yıldırım, Fanatik Gazetesi. Rakipler puan kaybederken Beşiktaş kayıpsız gidiyor. Bunu neye bağlıyorsunuz demiş.
İyi bir birliktelik yakaladığımızı düşünüyorum. Özellikle oyuncu anlamında. Oyuncularımız gerçekten sahada çok mücadele ediyorlar. Ve onu söyleyeyim. Son 5 maçta 15 puan, yediğimiz gol sayısı 1. Bunlar çok önemli değerler futbolda. Özellikle hedefte olduğunuz zaman veya hedefe giderken gol yememek, rakibe pozisyon vermemek, bunlar çok değerli şeyler. Bazı maçlarda bir tane pozisyon veriyoruz. Öyle bir anlatıyorlar ki sanki 15 tane pozisyon vermişiz gibi. İşte bizim takımının büyüklüğü <laughs> maalesef buralarda çok net belli oluyor. Onu söyleyeyim. Bugün de oyunun tamamında hiç pozisyon vermedik rakibe. En az 7-8 tane %100 gol atamadık. Oyunun ikinci yarısında özellikle. O açıdan da yani pozisyona da giriyoruz. Kendi kalemizde pozisyon vermiyoruz. Rakip alanda da iyi pozisyonlar yaratıyoruz. Koşuyoruz, mücadele ediyoruz. Oyuncularımız savaşıyorlar sahada. Bu da onların en büyük artısı diye düşünüyorum.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Sezon için sonuca odaklı mı oynadınız hocam? Futbolla ilgili genel görüşleriniz nelerdir demiş.
Bazen maçlar sonuca odaklı da oynanabiliyor. Mesela geçen haftaki Malatya maçında 1-0 öne geçtikten sonra gerçekten geçen hafta çok da iyi bir oyun olmadı ama Bir takım her zaman iyi oynayamaz. Yani futbol bir sonuç oyunudur. Bunu unutmayalım. Bazen rölanti giden maçlarda veya istediğiniz performansların ortaya çıkmadığı maçlarda oyunu kazanmak çok önemli. Çünkü artık bu haftalarda 3 puanın ne kadar değerli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün de bana göre Gaziantepspor oyuncu kadrosu olarak bu ligin en iyi kadrolarından birine sahip. Yani ilk 6'nın ilk 7'nin içinde her zaman olabilecek bir kadroya sahip. Böyle bir rakibe karşı bu kadar pozisyona girmek, bana göre bu kadar savunma anlayışı iyi oynamak, oyuncularımızın bu kadar agresif oynaması, mücadele etmesi, o başlayanların, girenlerin birlikte hareket etmesi bizim için çok sevindirici. İnşallah bunu devam ettiririz.
Hocam Metin Pekgüven TV Bu Spor. İlk yarıdaki fikstürde Gaziantep maçının ardındaki dönemde gösterdiğiniz performansla birlikte liderliğe yükselmiştiniz. Yine zorlu bir fikstür dönemine giriyorsunuz.
Evet.
Önümüzdeki zorlu maçlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şu anda ilk yarıya göre puan olarak önde gidiyoruz. Geçen ilk yarıda Gaziantepspor'u kaybetmiştik. Konyaspor'u kaybetmiştik. O maçları kazandık. Yani ilk yarıdaki puana göre, aldığımız puanlara göre önde gidiyoruz biraz ama tabii zor maçlar giriyor. Özellikle önümüzdeki hafta milli maç arasından önceki 3 maçlık periyot var. 2 Başakşehir, bir Fenerbahçe derbisi var. Hepsi zor maçlar. Tabii ki zor olacak. Kolay değil ama iyi hazırlanacağız. Oyuncularımız fizik olarak iyi durumda, güçlüler. Ellerinden gelenin en iyisini yapacaklardır. Kimsenin şüphesi olmasın.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Bir de cezalı duruma düştünüz sarı kart görüp Başakşehir maçında.
Evet.
Fenerbahçe maçında da sahada olacaksınız.
Evet.
Bugün sınırda 4 oyuncu vardı. Herkes onları beklerken siz cezalı duruma düştünüz.
Evet. <laughs> Şaşırttım biraz herkesi. Oyuncuları bekliyorlardı. Ben 4-4 dedim. Bazen kenarda işte agresif oluyoruz. Bazen konuşmalarımız hakem arkadaşları rahatsız ediyor. Bugün de herhalde ben bir iki pozisyonda biraz itiraz ettim. Mete Hoca herhalde biraz rahatsız oldu ve dördüncü sarı kartı gösterdi. Yani gösterebilir, söylenecek bir şey yok maalesef. İşimiz zor bir iş. Sürekli 90 dakika konsantre olmak zorundayız kenarda. Bazen pozisyonlarda itiraz ediyoruz. <laughs> Rakip takım antrenörü benden daha fazla itiraz etti ama ona hiç sarı kart göstermedim. Orası da bir enteresandı. Ama hakem arkadaşların bugünkü yönetimi yani çok kötü bir yönetim olmadı bence. Hoca gördüğünü çaldı. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bütün hakem arkadaşlarımızın da gördüğünü çalmasını istiyoruz biz zaten. Tek isteğimiz bu. Sezon başından beri oynanan maçlarda özellikle VAR sistemiyle ilgili bazı şeyler söyleyeyim. Biz VAR'dan hiçbir şey almadık. Ne bir penaltı, sürekli penaltı yiyoruz aleyhimize. Yaklaşık 10-12 haftadır, belki 15 haftadır bilmiyorum. Lehimize bir tane penaltı düdüğü bile çalınmadı. En az 15 tane pozisyon var penaltı verilebilecek. Nedense bunların hiçbirisi çalınmadı. Ne VAR devreye girdi, ne hakem arkadaşlar çaldı. Ya demek ki Biz penaltı atamayacağız ama kalemizde maalesef sürekli penaltı pozisyonları ortaya çıkıyor. Yani bugünkü pozisyon için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Bugünkü pozisyon zaten penaltıydı, Gaziantep'in pozisyonu. Bir problem yok onda ama yani biraz zahmet olmazsa, bizimkileri de çalarlarsa iyi olur diye düşünüyorum. İyi akşamlar.
Birlikte şimdi kariyerine baktığımızda Beşiktaş'a geri dönüşüyle birlikte 2013-2014'ten sonra en fazla gol attığı sezonu yakaladı. O dönem 16 gol atmış, şu anki gol sayısı 15 ligde. Çok yakın, çok iyi bir performansla gidiyor. Neler söyler bununla alakalı?
Aquele vez que você jogou aqui, marcou 16 gols, agora está com 15 gols, está indo muito bem. O que quer dizer sobre performans?
Não, eu quero, que coisa que eu quero dizer, primeira coisa, eu acho que jogo passado passou uma coisa que a gente interpreta muito mal. Eu tenho que pedir desculpa para meu treinador, para meu companheiro, mas eu acho que tem que tirar conclusão de uma maneira coletiva. Hoje fizemos um bom jogo, eu acho que tem que continuar com esse espírito, esse que queremos fazer.
İlk başta geçen hafta oyundan çıkarken yaptığım davranıştan ötürü buradan bir kere daha burada konuşmayı değerlendirip hem hocamdan hem diğer takım arkadaşlarımdan özür dilerim. Bu performans işini biraz daha takıma yaymak lazım. Takım ruhuna yaymak lazım. Bugün de bunu sergiledik.
Beşiktaş ligde en fazla gol atan takım konumunda. Aboubakar da ligin en fazla gol atan oyuncularının başında geliyor. Aboubakar'ın hedefi nedir? Bu sezon nasıl bitecek ona göre? Hem gol krallığı hem de şampiyonluk olur mu Beşiktaş için? Neler söyler?
Você, Beşiktaş que marcou muitos gols, mais gols no campeonato, você está marcando muitos gols. O que é teu objetivo individual e como equipe?
Não, eu acho que o objetivo para ser mais, sim,
Ufukta ne görüyor diyelim hatta.
O que vê no futuro?
que eu acho que o objetivo para ser mais bonito tem que ser uma maneira coletiva. Hoje eu acho que todo meu companheiro estava correndo, estava a trabalhar muito, muito bem para ajudar essa equipa. Eu acho que o campeonato, a Larin também marca muito gol. E somos a fazer bom campeonato. Eu acho que somos a fazer bom campeonato. Tem que continuar com esse espírito e gol. Eu acho que a melhor maneira é só ganhar um título aqui, ou dois títulos aqui. Eu acho que é a melhor maneira para divertir com adepto, com essa gente que trabalha dentro do clube. Eu acho que é a melhor maneira para fazer festa de uma maneira coletiva.
Evet, demin dediğim gibi takım olarak bakmak lazım, takım olarak değerlendirmek lazım. Takım ruhu üzerinden gitmek lazım. Larin de bu sene çok goller attı.
Benim de gol atmam tabii ki takım için önemli ama önemli olan takımın başarısı. Eğer biz burada bir başarı yakalayabilirsek, takım olarak başarı yakalayabilirsek ki bugün baktığımız zaman takım arkadaşlarım çok çalıştı, çok fedakarlık gösterdi. Eğer bir şampiyonluk yakalayabilirsek bu şampiyonluk hem taraftarla kutlama adına hem burada bizim içimizde çalışan takım çalışanları, staffla kutlama adına güzel bir kutlama yapabiliriz.
Son olarak iki golü var. Beşiktaş adına maçın golü hangisini seçer? Ben sana bak.
Tem dois gols, qual gol mais bonito para escolher?
Eu acho que o vitória é mais bonito.
En iyi gol galibiyet.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Obrigado.
İyi akşamlar diliyoruz.
Obrigado.
Boa noite.
Röportajlarımızı teknik direktörü Sergen Yalçın'la birlikteyiz. Öncelikle tebrik ederiz hocam.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Zirve sizin, ligin en fazla gol atan takımısınız. Aynı zamanda gol de yemiyorsunuz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yedik bugün, bir tane yedik.
Ama istatistiki anlamda iyisiniz.
Şöyle söyleyeyim. Bugünkü maçla ilgili özellikle şunu söyleyeyim. Bana göre müthiş oynadık. Özellikle ikinci yarıda ki oyunumuz. İlk yarıda rakip çok kapandı. Tamamen savunma oynadılar. Sürekli pas yapıp açmaya, delmeye çalıştık ki 2-3 tane pozisyonda bulduk. Birini gol yaptık. Oyunun başında bir tane de Aboubakar atamadı. Başka bir iki pozisyonumuz daha oldu. Ama oyunun ikinci yarısında 2-0'ı bulduktan sonra 4 kişi 5 kişiyle inanılmaz pozisyonlar yakaladık. Çok kolay 3-0, 4-0'ı çok kolay yakalayacağımız bir maçtı. Bana göre son haftalarda oynadığımız en rahat maçtı, onu söyleyeyim. Savunma anlamında 90 dakika boyunca rakibin tek pozisyonu bile yok kalemizde. Onu söyleyeyim. Ya bir tane pozisyon veriyoruz maçta. Zannediyor dışarıda konuşulan sanki 20 tane pozisyon verdik. Verdiğimiz pozisyon sayısı 0. 90 dakikaya bakabilirsiniz. Bir tane pozisyon göremezsiniz kalemizde. Bu tesadüfen oluşan bir penaltı ve son dakikada çaprazdan vurulan bir top direkten döndü. Olabilir, futbolda bunlar var ama oyunun geneline baktığımızda takımımız takım savunmasını müthiş yaptı. Onu söyleyeyim öncelikle. Girdiğimiz golleri Aboubakar çok güzel goller attı. Çok iyi oynadı. Onun haricinde sonlarda 2-0 olduktan sonra 4 tane 5 tane %100 golü atamadık. Yani çok rahat davrandık. Ve 2-1 olduktan sonra normal 3-4 dakikada telaş yapabiliyorsun. Yani futbolda bunlar var. Bunlar başımıza her zaman gelebilir. Herkesin başına gelebilecek şeyler. Son 3-5 dakikalık savunmalar tek tek farklı galipken çok normal bunlar ama ben oyuncuların performansından, mücadelesinden, oyunundan son derece memnunum. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Müthiş oynadılar. Oyunun tamamında tek pozisyon bile de vermedik kalemizde. Onu da söyleyeyim özellikle.
Şimdi iki Başakşehir maçı ve Fenerbahçe derbisi. Yoğun bir fikstür, zorlu bir sürece giriyor Beşiktaş. Nasıl maçlar bizleri bekliyor?
Maçlar zor. Yayında da söyledim maçtan önce. Maçın kolay kolay diye bir maç yok. Kağıt üzerinde kazanırız diye görünen maçlar mücadele anında hiç de öyle olmuyor. Herkes mücadele ediyor, herkes savaşıyor. Herkes bir şeyler kazanmaya çalışıyor. 1 puan, 3 puan. Herkes büyük takımları yenmek istiyor içeride dışarıda ki bu da bence oyunların güzel olmasını sağlıyor. Mesela bugünkü maçta bence çok güzel maçtı. Gaziantepspor da iyi mücadele etti. Onlar da koştular. Onlar da iyi mücadele ettiler ama bana göre bizim son haftalardaki en rahat maçımızdı bu maç.
Bir de kart gördünüz hocam, onu da sormak istiyorum maç içinde. Bir yorumunuz var mı?
Yani çok hakemlerle ilgili herkes konuşuyor zaten ya. Benim konuşmam çok sağlıklı olmayacak ama bazı pozisyonlarda yani kart bekliyoruz, göstermiyor. Geçen hafta oynadığımız Malatya maçında da işte yani hakem çok kötüydü. Evet kötüydü. Bir tane sarı kart göstermedi rakibe pozisyonlarda. Bize de çok kötüydü hakem. Yani sonuçta biz kazanıyoruz. Biz hiçbir şey söylemiyoruz ama kötü oynayan, hiçbir şey yapmayanlar sürekli hakeme itiraz ediyorlar. Bizim rakipler de bunu yapıyorlar baktığımız zaman maçlarda ama bugünkü maçta da çok öyle ekstrem bir durum olmadı yani bence hakem iyi maç yönetti ama ufak tefek faul pozisyonlarında tartışmalar oluyor kenarda. Bu da çok normal. Ben de bir faul pozisyonunda biraz sesim fazla çıktı işte. Mete Hoca da geldi. Zaten 3 sarı kartım var. Biliyordu onu da herhalde. Sağ olsun, teşekkür ederim. 4 sarı kart yaptı bizi. Haftaya kulübede olamayacağız ama sağlık olsun. Yani çok önemli değil ama hakem arkadaşlara, yani ben de bazen hakemlerle ilgili eleştirilerde bulunuyorum ama çok kötü maç yönettiklerini düşünmüyorum. Bazen hatalar yapıyorlar tabii. Baktığınız zaman bu konuda en rahatsız olması gereken takım Beşiktaş. Onu net söyleyeyim. Çünkü sezon başından beri VAR'dan hiçbir şey almadık. Ne penaltı aldık ne bir şey aldık. Kaç tane oyuncumuz atıldı. Aleyhimize kaç tane penaltı kararı verildi. Bizim lehimize hiçbir şey biz almadık VAR'dan. Ama yine de çok bunu konuşmak istemiyoruz. Yani ön plana çıkarmak istemiyorum bu durumları. Sadece oyunu sahada oynamak istiyoruz. Sahada mücadele etmek istiyoruz. Kazanmak istiyoruz. Yolumuza devam etmek istiyoruz. Çünkü her maç zor. Daha çok maç var. Başakşehir, Başakşehir, Fener. Haftaya 3 tane maçımız var. Hepsi çok zor olacak. Bunu biliyoruz. Hazırlanacağız. Oyuncu grubumuz iyi. Fizik olarak iyi durumdayız. Oyunsal anlamda da bence çok iyi durumdayız. İnşallah öteki haftayı iyi sonuçlarla geçebiliriz. Daha önce de söyledim. Bazen konuşmalar yanlış anlaşılabiliyor. Önümüzdeki hafta bizim için kader haftası derken şunu anlatmaya çalıştım. Ligin benim için en önemli haftası. İki Başakşehir, bir Fenerbahçe oynayacağız. Ligin bizim için en önemli haftası. Çünkü ondan sonra önümüze daha farklı bir bakış açısı koyabiliriz. Yani bunu o açıdan söylemek istedim. Bazen herhalde yanlış anlıyor, niye kader haftası diye diyorlar bazen ama onu derken benim için en önemli haftası. Yani sizin için olmayabilir, benim için öyle.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar.
Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen